Tekrar toz sinekler sokmuşlar buraya. Kedi sinekleri. Bazı yorumlar yaptık. Alışverişe gideceğim, bir tezgah çıkarma lan. Orduya bak anasını satayım. Hemen telefona sarıldık. Alo çıkıyor. Uçaklar kalkmıyorsa evinin önüne park etsene çiçekçide. Oradan mezarlık var. Mezarlığın orası boş. T H'ye iflas edeceksin, bu şeylere devam et. Paspas yerindesin. Hiç memnun musun bu hayattan? Hiç zannetmem yirmi dört saat buradan. Reklamını yapmıştık. Kirli kirli reklamını yaptık. Dedik bakın çok tatlı bir kedi. Birisi alıp sahiplensin, bir cadı kuyruğunu kesmiş. Biz yayınladık. Sonra gönderdiler bizim ve diğer komşuların paspasının tam ortasına sıçma, naralar atma penceremin önünde. Bütün gece apartmanın girişinde bu şeyi yapmadan önce naralar naralar o iş için gönderdiler. Böyle yönetiyorlar. Bana inanmayan arşivime baksın. Dedim sahiplenin bu kedi çok tatlı be. Ben gelince miyav diye yanaşıyordu bacağıma. Zararlı şeyler koyuyordular yanına beslemek için. Pislikler fırladı. Talaş atmadı bu sefer. Köpeğini burada sıçtırmış galiba. Her yerde öyle yem satıyorlar. Hiç müşterisi falan yok. Şeydir bu. Met Kingpin. Kapanmış. Evet, o kedinin hikayesine devam edelim. Sonra ona isim koyduk videolarımı yayınladıktan sonra Paspas diye. İki günde, iki gün, üç gün sonra çıkmış, bilmiyorum. Ben onu raflarda bir hafta sonra falan gördüm. Belki en çok iki hafta. Yeni dergi Paspas. En ünlü yazarlar Fatih Portakal arasında. Anında.
O bokun yanından geçtim, avucumun içi kaşınıyor. Ayak bileğimde de kaşıntı var. Hiç şaşmıyor böyle şeyin yanından geçince. Pardon. Bir şöyle. Kedicik. Ne oldu lan sen? Kestiler mi buranı? Ne, ne vardı sende? Ameliyat etmişler. Evet, belediye sonra getirip yerlerine bırakıyor. Ve yem dolduruyorlar etrafı. Yiyemedikleri kadar.
Alo.
Ne var o yemlerin içinde? Parazit. Eve döndük. Manzara donatılmış yine. Donanma. Merdivenin önünde. Başkası dursa kaldırır. Boş yer yok. Hayır, bu bana odaklı, hiç şüphe yok.